Ben de gel, hadi. Ben de gel. Sen de gel. Sen de Sen tol oynuyorsun mu? Yok oynayayım. Uzaydayım. Oynayayım artık ben tur alıp, uzaydayım anam. oturup Dağı başka? Başka şiştikleri var. Mı? Ay, Senin başka atın de. var mı? Özün atı var mı? Özün. Atam berelik de. Bergen bir, bir kara at var Aygır var. Hı Satıyordu mu? Yok. Aygır tasarlı Aygır tasarlı var. Aygır tasarlı var. Taylar Çok uygundan giyin beret mi? Evet. Atam da aldı alam da. Hı? Atam da aldı alam. Hmm. Sen kaç adaydın? Şey Sekiz 8desin